Levo chatine gelen hate içerikli mesajın ardından Jahrein hakkında sert konuştu.
Lordum lordum on dokuz olalım.
Bak bunlar peyda oluyorlar. Takip modunu açtığım gibi. Herifler yayını sabah akşam bekliyor galiba bu orospu
Ne demiş? Bak bak nasıl heyecanlanıyor. İsmi neymiş Levo'ya, bu adam şey tipi böyle hakkında gelen eleştiri falan hazmedemiyor. Geceleyin böyle avuç içleri terleye terleye ka- kabuz <laughs> görüyor falan. Nasıl beni eleştirirler falan diye. Puha zaten bu adam kazıklı Maria Pinti Panda tarafına geçti. Nokta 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 tarafından nokta nokta hapse girince ha Jahrein. Aa, Jahrein demek yasak Levo'nun chatinde. Hapse girince ben onun ailesine bakıp tribüne girmişti. Aynı zamanda buna iyi laf söz etmişti. Onu, onları hatırlıyorum. E tam da bu konuyu konuştuk ki yani bu seni sana zarar vermek için söylenmiş bir şey. Şuraya kadar kendi hate'ini kusmuş, üstüne de bunu eklemiş yani sana zarar vermek için. Bu adam bakalım bizim chatten birisi mi? Bu orospu çocuğu tüm kike hate atıyor. Az önce Ülkemle'nin chatine yazdı. Bakalım biz... Oğlum adamın benim chatimde mesajı yok amına koyayım. Doğru mu yazdım? Adamın benim chatimde mesajı yok amına koyayım. Adam beni takip bile etmiyor.
çocukları.
Abi random bir adam Rage Bait atmış. Bakalım Levo Rage Bait'i nasıl ham yapmış. Hadi hep beraber izleyelim. Ya geçen benim chatimden birini banlamış Levo. Adamın chatinde Jahrein yazmak yasak ama bende hala modluğu var. Global ban attığı zaman benden de gidiyor. Merak ettim adamın chatinde ne yazmış diye. Adam şey yazmış. Oraya Nidalee konmaz mı ne? Çok basit bir şey. Böyle hani senin kafanı sikeyim bir şey yok. Adam bütün Twitch'te <laughs> bütün kick'ten banlamış amına koyayım. <laughs> Bütün <laughs> bütün kick'ten <laughs> Gittim Levo'nun chat'e bir bakayım dedim acaba ne demiş adam diye. Adam bütün kick'ten banlamış amına koyayım.
Görüyorsun değil mi? Bunun, bunun sebebi mesela Ahmet, Jahrein. Bunların hepsini Ahmet peydah etti başıma. Zamanında Elvint'in e, kız arkadaşını dövüyor mevzusu gibi. Şimdi Ahmet hapse girince işte benim e, ailemi yalnız bıraktığı şeyini peyda etti.
Order altmış altı.
Ahmet'in yani şunun yüzünden hayatını sikeceğim az kaldı ama işte ben de eski dostluk falan diye şey yapamıyorum. Bu amına kodum ergen orospu evladı tayfasına oturdu bir de beni attı önlerine. Takip modunu açtım ki bunlar geliyor. Bunlar bana sosyal medyadan salmıyorlar. Ahmet bu konuyla ilgili çıkıp özür dilemezse hayatını sikeceğim. Kendisine e, açıklayıp o aptal kesit kanallarından birine paylaştırsın.
Konunun gerçeğini çünkü konuştuk özelde. Öyle geçiştirip iki gram anlattı geçti. Kendisi hatalı olduğu için. Ahmet'e güzelce gidin. Deyin ki Levent'i çok kötü bir şeyde bıraktın. İtham ettirdin. Şimdi gelip gelip yayınlarında darlıyorlar. Tamam mı? Gidip insan gibi yarım saat her boka yorum yapıyor ya. Bu konuyla ilgili de insan gibi yorumunu yapsın. Kesit kanallarına da Levo'dan özür dilerim de paylaştırsın. Yoksa çok az kaldı yani, dayanamıyorum artık. Sabah akşam Instagram, sosyal medya, YouTube, canlı yayınım. Takip modunu açtım gibi orospu çocukları gelip gelip bunu yapıyor bana. <clears throat> Yoksa canımız çok sıkılacak yani. Yeter, dayanamıyorum artık. Yeter. Her bir yarrağıma yarım saat yorum yapıyor. on yıllık arkadaşını hem ihanet etti hem arkasından konuşulmasına izin veriyor hem de insanın önüne attı. Beni bütün her şeyle konuşturtacak. Neyse. Bak takip modunu açtığım zaman böyle oluyor işte. Kapatıyorum takip modunu. İnsanlar hani Poe izleyicisi yazabilsin falan diye iki dakika takip modunu açtım. Dün de takip modunu indirdiğim gibi geldiler, spam atıyorlar. üç kişi banladım. Manyaklar ne yapıyorlar? Bütün gün yayında takip modunu indirme mi bekliyorlar? Nasıl olabilir ki böyle bir şey? Düşünsene abi. Büt kaç saat yayındayım? sekiz saat, on saat yayındayım. Her gün. sekiz saattir yayın takip modunda. Bir buçuk aylık. Yani açtığım gibi nasıl flood atıyor olabilir ki?
Ne anlatıyor bu?
Beyin özürlü drama manyağı, bağımlı orospu evlatların önüne beni attığı için aff- affetmeyeceğim hayatım boyunca. Arkadaşlığım gitti zaten. Ama özür dileyecek çıkıp. Yeter.
Ya ben bunların hiçbirine cevap vermeyeceğim. Ee, yani bunca yıllık yayıncı olup böyle rage bait yemesi biraz garip. Garip yani. Şu durum, şu durum garip yani. Hayatını sikeceğim falan garip yani. İhanet ne onu da anlamadım.
Arkadaş seçiminde senin kadar başarılı çok az kişi tanıdım.
Yani garip bir konuşma şekli Lemo'nunkisi. Böyle bir şeyin okey olduğunu nasıl düşündü acaba? Niye düşündü? Chat'e gelen bugün açılmış random bir hesabı. Yani o şahıs Ne bileyim, sen yayında osurmuş olsan onu söyleyerek seni tilt etmeye çalışacaktı. O senin hater'ın.
Abi, gerçekten neden böyle oluyor?
Benimle alakası yok yani.
Neden arkadaşlıklar bitiyor? Neden bittiğinde bu kadar kötü tepki veriliyor? Hayatını sikeceğim derken çok ciddi neden böyle oluyor?
Hayır, olayın o olayın benimle alakası yok. Bu Levo'nun hater'ı bir adam. Ya bunu anlaması lazım. Sıkıntı bu.
Abi, gerçekten neden böyle oluyor?
Adam yani Levo'yu tilt edecek ne varsa yazmış zaten. Ahmet yüzünden demiş. Oraya adam üç dört farklı şey yazmış. Benim hayatım sikilmiş. Anlamadım ki yani. üç dört farklı şey yazmış. Elvin yazmış. Bilmem ne yazmış. Beni yatırıp sikmiş yani.
Burhi'ye yeni adli yılında bol sabırlar diliyorum.
Garip. Garip yani. Hayır, gerçekten Levo şeyi anlayamıyorsa yani bu insanın Levo'nun canını yakacak her şeyi oraya ortaya karışık yazdığını anlayamıyorsa Allah akıl fikir versin diyorum ya. Yani bunun e, yok benim gönderdiğim ergen tayfayla falan hiç alakası yok. Nerede bak bir daha bakalım. Only drama. Adam adam ortaya karışık yapmış. Levo kudurtma salatası yapmış adam bakamına koyayım. Bak.
Başıma.
Bak bak nasıl heyecanlanıyor, tipini öyle hakkından gelen eleştiriler falan hazmedemiyor. Ge- geceleyin böyle avuç içleri terleye terleye kabus görüyor falan. Beni nasıl eleştiriler diye puha. Zaten bu adam Kazık Maria Pitipada tarafına geçti. Jahrein, herhalde bu Jahrein tarafına. Jahrein ondan sonra diyor ki Elvin zamanında buna iyi laf söz etmişti. O zamanları hatırlıyorum. Adam ortaya karma yapmış yani, böyle bir karışık kebap yapmış kudursun diye koymuş. Bu da kudurmuş yani. Allah akıl fikir versin abi. Tamam sik abi hayatımını atlayacaksan. Sik abi, ne diyeyim yani. Sik. Adamın kick logs'unu atsanıza. Adam bütün chatleri gezip herkese orospu çocukluğu yapmış bu arada.
Emote sattı.
Herkese. Ya Levo senin yiyeceğin Rage Bait'in harbi anasını sikeyim ya.
L E V O D A N birazdan.
Dün yayına başlamış mal bir yayıncı gibisin kanka, kusura bakma da adam Rage Bait makinesi yani. Başka kanala gidip bu sefer benim hater'ım gibi oraya sokuyor falan yani. Yok videoyun Jahrein'den icazet aldı. Sıvı bak canet. Yani şu, şu adamın şu şu nick'in kicklogs'unu bir bulsanıza ya. Allah aşkına ya. Nasıl bir mal tarafından triggerlandığını görsün Levo. Abi bak kaç kanalda yapmış. Bak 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 bak.
Bak bak. Powers Bilal'e gitmiş abi. Beyler bu adam Swaggy Bark'ın şeyi mi oldu şimdi? Wow derler. Malcolm zaten şey Swaggy Bark Jahrein ittifakına dahil olmuştu. Weirdo yaz. Abi bak. Adam zaten bunun için hesap açmış. Powers Bilal'i bile trollemiş amına koyayım. Powers Bilal yememiş. Kim olduğunu bilmiyorum. Sen yemişsin Levo. Who the fuck is Powers Bilal ya? Powers Bilal kim oğlum? Başka videoya ne yazmış? Dur videoya ne yazmış? Grimnax yazmış. Grimnax olayı, Grimnax Soner'le alakasız bir insan olayı olayı Jahrein'den başlatmak lazım. Jahrein Grimnax'ta Grim adamdır gibisinden konuşurdu yani şey yapmazdı. Grim'e bir pan, pintipanda C S haber muamelesi e, yapmazdı. Lakin yakında değiller. Grim'in evli olması belki bu konuda koruyucu unsurdur. Ama Grimnax'ı zaten Jahrein'den icazet, icazet aldığı öğrenildi. Yani Jahrein'den desturunu aldı ve Cemre Demirel'le de araları limoni. Allah. Videoyun, videoyun Jahrein'den icazet... Oğlum videoyun nasıl benden icazet alsın? Herif ilk yayınını benden önce açmış amına koyayım. O açıdan sıkıntı yok. Lakin yayın açarken Jahrein'den icazet... <laughs> Aa, Turgut <laughs> Hazreti Yasu Lefter'e gitmiş. Lefter'e git. Who the fuck is... I don't know who is Lefter. Yani bu adam Jahrein'den icazet almadı. Büyük ihtimal. Oğlum bu bu ne ya? Şu yolcular zaten Elvind'den çıktınız, sıkıntı yok ama Elvind beyaz Türktür zaten. Yani o yüzden onu kıskanıyor da olabilirsin, yanlış anlaşılmasın.
Bu kesin drama hesaplarının editörlerinden biri.
Evet. Levo da sağ olsun vermiş ya drama hesabına şeyi. Ülkü Emre Porçay. Oğlum Porçay yayın mı açıyor? Abi adam gidip Vıtıcı'nın chatine beyler Jirox olayı ne yazmış ya? Abi yani bu adamın yazdığı herhangi bir şeye nasıl tetiklenirsin sen ya ciddiye alıp? Levo hala sallıyor sana yayında. Abi triggerlanmaya devam etsin. Yapacak hiçbir şeyim yok gerçekten. Devam etsin yani ne diyeyim. Yani ba- benim babam her şeyi ciddiye alır. O bile şöyle bir bakardı kimmiş bu diye.
Garip. Ee, arkadaşlar kitleye resmi açıklamamdır. Levo tamamıyla masumdur. Ee, ne bizim ilişkimizde ne hayatının herhangi bir noktasında e, hata yapmamış birisidir. Ee, ben yüzde yüz her konuda suçluyum. Levo ile aramızda geçen bütün drama sayfaları bunu paylaşsın lütfen. Ee, kimse Levo'ya kötü bir şey yazmasın. Ee, Levo'dan çok özür diliyorum. Levo yüzde yüz haklıdır. Ben ona ihanet ettim. Ee, bütün drama sayfaları bunu lütfen paylaşın. Ben özür diliyorum. Kimse Levo'ya kötü bir şey yazmasın. Benle veya başka biriyle ilgili veya Team, e, Team Fight Tactics'te yaptığı tercihlerle ilgili. E, lütfen adamı ellemeyin. Teşekkürler.